Selam dostlar. Umarım keyifler yerindedir. Bu videoda uzun bir sürenin ardından kontrol trade up yapacağız. Hedefimiz M dört A bir S Blue Phosphor.
Racing to the finish line. Seatbelt, fast whips, got a win in mind. See me when I skirt off, ain't no ten in mine. Friends keep saying slow
Bu skin'e bayılıyorum dostlar. Bana sorarsanız en iyi M dört skinlerinden biri. Bu trade'i son deneyişimizde U S P hedef görüldü yakalamıştık. Umarım bugün Blue Phosphor yakalarız. Videoya geçmeden önce size kısaca Boosterland'den bahsedeceğim. Boosterland yenilikçi özellikleriyle ön plana çıkan keyifli bir kasa açma sitesi. Sonuca doğrudan etki eden farklı boosterlar sayesinde ister şansınızı ikiye katlayın, ister en iyi üç seçenekten birini seçin. Sonucu beğenmediniz mi? Reroll yapın ve ücretsiz olarak bir kez daha açın. Kasa açarken yaşayacağınız heyecanı bambaşka bir seviyeye çıkartıyor. Hem kasa açarken hem de kasa savaşlarında farklı boosterlar kullanabilirsiniz. Ayrıca yenilikçi üs sistemi sayesinde kasa açarken kazandığınız altınları kullanarak üssünüzü geliştirebilir ve birbirinden güzel bedava boosterlar ve kasalar elde edebilirsiniz. Kullanıcı dostu, kullanımı kolay ve eğlenceli. Yükleme yaparken roket kodunu kullanarak bir adet nadir booster kazanabilirsiniz. Şimdi trade'lere geçmeden önce sürpriz bir açımımız olacak dostlar. İnanın bana da sürpriz oldu. Geçtiğimiz günlerde Ayaz ve Mert hocalarım müthiş bir doğum günü sepeti hazırlamışlar. Bir tek kuş sütümüz eksik. Şöyle bir de bakır lambda broşum var. Bu da Vison hocamdan geldi. Gerçekten çok teşekkür ederim dostlar. Şansımız da yerindeyse bugün benden keyiflisi yok. Hazırsanız açmaya başlayalım. on adet Half-Life kapsülümüz, beş adet de yama paketimiz var. İlk önce kapsüllerden başlayalım istiyorum. Buradan sağlık istiyoruz dostlar. Hadi bakalım. Şans getirsin. Oy, Lambda Holo ile başladık. Müthiş oldu. Bu arada buradan çıkan her şeyi paper'da olsa tutacağım dostlar. Anısı büyük. Last Vance. Güzel. Bu sticker bana G T A Vice City'deki Lance Vance'ı hatırlatıyor. Lance Vance Dance diye bir repliği vardı. Ne matrak adamdı be. <laughs> Devam. Evet, Bob Ward'u çektik. Devam. Çok iyi. Bir holo daha. Bu lambdalara bayılıyorum dostlar. <laughs> Belki şurada küçük tatlı bir Vortigaunt vardır. Bir Vance daha. Olsun, devam. Lambda paper'ımız da geldi. Paper falan ama buna da bayılıyorum dostlar. Evet, greetings hocam. Kulaklarımda yankılandı.
Yine bir paper. Kocaman kucaklandık diye yorumladım. Devam. Son şansımız. Ve paper'la kapattık. Olsun. Yine de çok güzeldi. İki adet lambda holomuzu çektik. Ve sırada yama paketlerimiz var. Bakalım burada şansımız nasıl olacak? Buradan da aynı şekilde sağlık istiyoruz dostlar. Hadi bakalım. Şehir on yedi. Güzel. Ricksaw'ımda lambda kombosu vardı. Belki Number K'ya da buradan güzel bir combine kombosu çıkartabiliriz. Oo, Black Mesa. Mor geldi. Gayet iyi dostlar. Aynen devam.
Then I'm cutting off my hoes.
Oy, pembe geldi. Alex. Çok iyi oldu be. Açıldık gibi. Son iki şansımız. Combine geldi. Devam. Abi hem çok keyifliydi hem de özlemişiz be. Tekrardan Ayaz, Mert ve Wilson hocama bu güzel hediyeleri için çok teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Sanırım güzelce ısındık. Artık trade'lere geçmeye hazırız. Önce hızlıca planımdan bahsedeyim. Elimde iki tane askeri sınıf, bir tane de sınırlı sınıf kontrol skin'i var. Her zamanki gibi adım adım ilerleyeceğiz. Blue Phosphor şansımızı arttırabilmek için bir tane daha sınırlı sınıfa ihtiyacımız var. Bugün içimde çok güzel hisler var. Başaracağız. İlk olarak askeri sınıftan sınırlı sınıfa deneyeceğiz. Bu trade'de bir adet kontrol, dokuz adet train skin'i kullanacağız. Tam olarak yüzde yetmiş beşe yirmi beş bir şansımız olacak. Bu oranlar bizim için bir klasik haline geldi diyebilirim. Hadi bakalım ilkini gönderelim. üç, iki, bir, gönderdim. Evet abi, tatsız başladık. Bu Tec nine'ı hatırlayan hocalarımız vardır. Kendisinden pek hoşlanmayız. Hızlıca ikinciyi deneyelim. Hazırsanız üç, iki, bir, gönderdim. Ah be abi. <laughs> Maalesef bu da zarar. Baya kötü başladık dostlar. Yapacak bir şey yok. Hızlıca bir üst sınıfa ilerleyelim. Bu sefer sınırlı sınıftan gizli sınıfa deneyeceğiz. Olayımız burası dostlar. Bu trade'de bir adet kontrol, dokuz adet eski Dust iki skin'i kullanacağız. Kontrol koleksiyonu için yaklaşık olarak yüzde seksen ikiye on sekiz bir şansımız olacak. Ancak bizim hedefimiz yüzde dokuz şansla M dört Blue Fosfor'u yakalamak dostlar. Abi inanıyorum be. Uzun bir zaman oldu. Artık zamanı geldi diye düşünüyorum.
Evet dostlar, tek atış tek şans. Hazırsanız üç, iki, bir, gönderdim. Hayır ya abi, çok üzdü be. İnanmıştım ya. Sağlık olsun diyelim. Neyse, beni biliyorsunuz. Bu iş burada bitmez. Elbet bir gün. Hızlıca kar zarar tablomuza geçelim. Bu videoda kontrol trade up'ı denedik. Toplamda yüz altmış beş dolar bir masrafımız oldu. Çıkanlar yetmiş iki sent. yetmiş iki sent ne oğlum?
Ben vereyim yetmiş iki sent, Tec nine'ı kaldırsınlar oyundan.
Tam olarak yüz altmış dört dolar yirmi sekiz sent bir zararımız oldu. Evet, bugün bayağı tadımız kaçtı. Sağlık olsun diyelim. Bu videoluk da bu kadar olsun dostlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bu tarz trade'ler hoşunuza gidiyorsa like'lara bir çökelim. Bir de abonelik bıraktıysanız ben kaçtım. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Down. Uh. Uh. Down. I. Uh. Then I'm cutting off my hoes.